Hanımlar, harika bir sofra hazırlamışsınız. Ha. Ne meziyetleriniz varmış sizin böyle. Öyle, öyle. Hepinizin emeğine ve ellerine Estağfurullah. sağlık. Estağfurullah. İnşallah bu sofralarımız bol olsun. Amin, amin, amin. Niye dikiliyorsun orada öyle? Bak, Şevket Bey de gelmişler. Hoş geldiniz desene. Hoş geldiniz Şevket Bey. Hoş bulduk Dünür. Nasılsın? İyi misin? Sağlığın saatin yerindedir inşallah. Yerinde, yerinde. Mukaddes şekercizadeyim ben. Kolay kolay bir şey olmaz bana. Mustafa. Hoş geldiniz. Ayhan, Ayhan Mustafa helalleşin. Hakkını helal kardeşim. Ne yapıyorsun Mustafa? Para ver, para. Tamam. Siz iyisiniz değil mi Fatih? İyiyiz, iyiyiz. Bak bizi görmedin. Gelinlik damatlık hiçbir şey bilmiyorsun. Tamam, tamam. görmedim. Fatih. Tamam. Al kardeşim. Ya, ne yapıyorsun? Hadi. Buradan giriyorum Nasıl buradan giriyoruz? Herkes görür bizi böyle. Tamam. Gel şuradan gel. Canım nerede kaldı bu çocuklar? Ee, gelmek üzerelerdir babaanne. Alo Mustafa. Abimler gelince haber verir misin bize? Ee, az önce geldiler Selin Hanım. Geldiler mi? Gelmişler. Herkes sessiz oluyor tamam mı? Madem bir sürpriz yapıyoruz iyice şaşırsınlar. Tamam mı? Günay ışıkları kapatır mısın? Ay, ne gerek var şimdi buna? Ne gerek var? Anneciğim olur mu? Sessiz. Bak şimdi kimseye görünmeden yukarı çıkar üstümüzü değiştirir sonra ineriz. Gel gel. Ya çok karanlık. Ham tut elimi. O, oh, orası değil. Yapma Elimi tut deyip bana ne ipabonu dönüyorsun? Al işte, elim burada. Ha. Gel. Şşş.

Evet, sürpriz. <laughs> oh, ne güzel memleket ya. Tabi tabi canım. Gürün eğlenin. Oh kah kah kah. Ki, ki, ki. Biz burada fare gibi kemirelim. Şimdi siz böyle gelinlikli damatlıkla göremedik deyince bizi biz de ne yaptık böyle giyindik sürpriz yapalım dedik size. Evet yani böyle bizi görünce mutlu olursunuz diye düşündüm. Bu Zeynep'im ne kadar da güzel olmuşsun. Beni çok duygulandırdınız. Düşündüysen çok ince düşünmüş. Ben düşündüm babaanne. Ben düşündüm. Peki. Böyle gelinlik damatlık tamam da bir de düğün görmemiz lazım. Şimdi ben burada söz veriyorum. Düğün yapacağım. Hem de şifte düğün. İnşallah. Orhan nerede? Hala mı hasta? Hasta mı? Orhan hasta mı? Ya bugün telefonda konuştuk. Hastayım evde yatıyorum dedi. Hangi evde? Hangi evde olacak Dülür? Karısının evinde. Ne münasebet. Kovdum onu ben bu evden. Oy. Ne? Ulan sen benim yeğenimi nasıl evden kovarsın? Kovarsam, kovarım be. Orhan nerede? Tevbe nerede? nerede Orhan? Sokakta mı kaldı? Hanımefendi, o çocuğu bu evde istemiyoruz. Tamam. O zaman ben de onların ikisini alıp benim evime götürüyorum. Benim evim de yüreğim de geniştir Fehmi Efendi. Ne alırsın? Kızımı bu evden hiçbir yere götüremez. Konuş Fehmi, konuş. Biz ne yapıyoruz bu kardeş? Abi. Size düğüne kadar izin vermiştim. Şimdi izinleri kaldırıyorum. Gelin kızım, hazırlan. Kocanın evine gidiyoruz. Ne var? Yapma ya. Ne oldu abi? Dayım vefat etmiş. Uy deme. Uy. Allah kahs kahs affetsin. E bu durumda da düğün ertelenir. <laughs> Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.